Herkese merhabalar. Ben Doçent Doktor Ali Yıldız, üroloji ve androloji uzmanıyım. Bugün sizlere erkeklerde oldukça sık karşılaşılan bir problem, yani erektil disfonksiyon, sertleşme sorunundan ve modern tedavi yöntemlerinden bahsetmek istiyorum. Bu video hem sertleşme sorunu yaşayan hem de bu konuda tedavi yöntemini araştıran kişiler için yol gösterici bir video olacak. Sertleşme sorunu erkeklerde oldukça sık görülen, eskiden yaşlanan erkeklerde kaçınılmaz bir son olarak görülen bir problemdi. Ancak son yıllarda yapılan çalışmalar sertleşme sorunun genç yaşlarda da görülebileceği ve bu sorunun sadece psikolojik değil, çoğunlukla damarsal kaynaklı olduğunu da bize gösterdi. Eskiden sertleşme sorunun tedavi edilemez, sadece günlük olarak semptomların giderilebildiği bir hastalık olarak düşünürken artık son yıllarda yapılan yeni çalışmalar ve tedavi yöntemleri sertleşme sorunun altta yatan nedenini çözerek kalıcı olarak ortadan kaldırılabileceğini de bize göstermiş oldu. Sertleşme sorunu sadece cinsel hayatı değil, kişinin özgüvenini, psikolojisini, partneriyle olan ilişki hayatında olumsuz etkileyebilen oldukça önemli bir rahatsızlıktır. Gelin şimdi bu önemli hastalığın tedavi yöntemlerinden bahsedelim. Geleneksel tedavi yöntemlerine baktığımızda karşımıza ilaç tedavisi, enjeksiyon tedavisi ve vakum cihaz tedavileri gibi tedaviler çıkmaktadır. İlaç tedavisi deyince özellikle en çok bildiğimiz fosfodiesteraz beş inhibitörleri, yani sildenafil, tadalafil gibi ilaçlardır. Bu ilaçlar genellikle ilişki öncesi kullanılır ve kişinin o sırada ilişkiye girmesini sağlar. Aynı şekilde enjeksiyon tedavileri de ilişki öncesi kullanılarak sertleşmeyi sağlar ve kişinin ilişkiye girmesini sağlamaktadır. Ancak hem enjeksiyon hem ilaç tedavileri sorunu ortadan kaldırmadığı gibi ilerleyen vadede hastalığın ilerlemesini de genellikle önlemez. Bu da tedavilerin bir yerden sonra işe yaramamasına ve hastalığın kişilere çözümsüz olduğunu düşündürmeye neden olur. Ayrıca vakum cihaz tedavileri de işe yaramayan durumlarda veya rehabilitasyon amacıyla diğer tedavilerin yanına eklenebilmektedir. Geleneksel olarak biz sertleşme sorunun kalıcı olarak çözülemediğini, sadece günlük olarak tedavi edilebildiğini düşünmekteydik. Ancak modern tedavi yöntemleri bu düşünceyi ortadan kaldırmaya oldukça yakın. Modern tedavi yöntemleri dediğimizde özellikle aklımıza ilk sırada şok dalga tedavisi, yani E S W T tedavisi gelmektedir. Bu tedavide düşük yoğunluklu ses dalgaları klinik şartlarında penise uygulanarak penisteki damarların yenilenmesini, penisin kan akışının artmasını ve kalıcı olarak sertleşme sorununu çözmeyi amaçlamaktadır. Bu tedavi özellikle hafif orta düzey damarsal kaynaklı sertleşme sorunlarında yüzde seksen doksana varan oranlarda başarı sağlamaktadır. Bu tedavinin en önemli özelliklerinden birisi de yan etkisi olmaması, ilaçsız, ağrısız, anestezi gerektirmeden yan etkisiz olarak güvenli bir şekilde uygulanabilmesidir.
Bir diğer modern tedavi yöntemi ise kök hücre yani S V F, P R P ve egzozom gibi enjeksiyon tedavileri. Burada her bir tedaviye ayrı ayrı kısa kısa değinmek istiyorum. P R P tedavisi dediğimizde kişinin kendi kanından elde ettiğimiz platelet hücreleri içeren özel bir sıvıyı penisin içine enjekte etmekteyiz. S V F tedavisi yani kök hücre tedavisinde ise kişinin göbek bölgesindeki yağlarından elde ettiğimiz kök hücreleri yine penisin içerisindeki corpus cavernosum adı verilen silindirik yapılara enjekte ediyoruz. Ve son olarak egzozom tedavisi de yine kök hücrelerin salgı materyali olan bu tedavi yönteminde kişinin kendi kök hücrelerinden elde ettiğimiz egzozomları veya hazır olarak özel laboratuvarda üretilmiş yeni doğan bebeklerin kordon kanından elde edilmiş egzozomları penisin içine enjekte etmeyiz. Bu üç tedavi yöntemi de rejeneratif tedavilerden sayılır ve penisteki sinir, kas ve damar dokularının yenilenmesini sağlar. Özellikle şok dalga tedavisinin yeterli olmadığı durumlarda veya damar dışındaki problemleri baskın olan, örneğin diyabetik hastalar veya prostat kanseri cerrahisi geçirmiş hastalarda uygulanmaktadır. Bu tedavilerin sayesinde sertleşme sorununu kalıcı olarak çözmek mümkün olabilmekte ve ilerleyen yıllarda penisteki doku onarımını sağlayarak sertleşme kapasitesini uzun yıllar kişinin korumasını sağlamayı amaçlamaktadır. Tabii ki tüm bu tedavi yöntemleri işe yaramayabilir. Çünkü hiçbir tedavi yöntemi yüzde yüz başarı sağlamaz ya da bazı hastalar bize oldukça geç dönemde gelebilmektedir. Böyle durumlarda da çok önemli bir tedavi silahımız elimizde bulunmakta. Bunun ismi penil protez yani mutluluk çubuğu ameliyatları. Bu tedavi yöntemi ise yıllardır uygulanan, özellikle güvenli ve etkinliği bilimsel olarak kanıtlanmış bir tedavi yöntemidir. Penil protez dediğimizde aklımıza iki tip protez gelmekte. Bükülebilir tek parçalı protezler ve şişirilebilir üç parçalı protezler. Hastanın isteğine ve klinik durumuna göre kişiye özel tek parçalı veya çok parçalı protezleri kişiye uygulayabilmekteyiz. Protez tedavileri sertleşme sorununda kesin çözüm sağlayan, yüzde doksan beşin üzerinde hasta ve partner memnuniyetiyle yıllardır uygulanan önemli bir tedavi yöntemi. Eğer ilaç tedavilerine yanıt alınamadıysa, rejeneratif tedavilerden kişi fayda görmediyse veya ileri derecede arteriyel veya venöz yetmezlik gibi kişinin şikayetleri mevcutsa böyle durumlarda protez tedavileri ilk akla gelen tedavi yöntemi olmalıdır. Protez ameliyatları genel anestezi veya spinal anestezi altında yaklaşık bir saat içerisinde ameliyathane şartlarında gerçekleştirilir. Kişi bir gün sonra taburcu olur ve dört altı hafta sonra cinsel ilişkiye girebilecek hale gelmektedir. Tüm bu bilgileri özetlersek sertleşme sorunu artık kader değil, kişinin klinik durumuna, hastalığın şiddetine göre elimizde tedavi kalıcı olarak sağlayabilecek birçok tedavi yöntemi olduğunu söylemeliyiz. Eğer sertleşme sorunu yaşıyorsanız ve kalıcı çözümler arıyorsanız detaylı bilgiler için bizlere iletişim bilgilerimizden ulaşabilir ve muayeneye gelerek size en uygun tedavinin hangisi olduğunu öğrenebilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese sağlıklı günler dilerim.